Yeah. Doing the things that I never would know. Treat me like what G's. Yeah. Doing the things that I never would know. Treat me like what G's.
Eş ses ses leş kelime. Anlamı çok kelime. Öğrenirim örneklerle. Soy ve soluk çay.
I moja galanteria pluje na
Abi sen vampir misin? Abim bunu
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Ölüler.
Yoksun kalbi yaksam sönmez kor gibi zalim giderdi.
Şimdiyken hava durumu.
Yalarım, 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 yalarım.
Şimdiyken hava durumu.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can. Nothing beats a Jet.
Bak geliyor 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 geliyor, hop bu da doku.
ಎಳ್ಳುವಾಯ ಪೂಕಳೆಯೇ ಎರಡು.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan. Demedim mi bunlar çıkar beni parça. Seni biz abi yaptık lan.
Timmy, you came back for me!
Dedi bana baba kıyafete nerede? Dedi pompala beni hemen yerde. Benim evde yine açıldı perde.
Shoveling snow sucks! Get a flamethrower!
Good as new.
Shoveling snow sucks!
Miyav başarı. Annemin yarında yersiniz diye yaptığı yemek. Nam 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 yeme çabaları. Nam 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 yeme efekti. Atak 100, hasar 0. Miyav başarı. Annemin yarında yersiniz diye yaptığı yemek.
Neden açmıyorsun?
Uyuyordum aramana uyandım. Ne oldu?
Neden uyuyordun?
Yeni rüya çıkmış onu izliyordum. Gülce bir siktir git başımdan.
Neden açmıyorsun?
Uyuyordum aramana uyandım. Ne oldu?
Neden uyuyordun?
Hoppa. Ay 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 ay.
Please tell us. Please, please tell us.
Hoppa. Ay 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 ay.
Aku sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kita berjauhan. Tak.